Sol gözümden yaş akar, sağ gözümden de kanlar, sağ gözümden de
Sevgili dostlar, selamünaleyküm, merhabalar. Öncelikle güzel ve hayırlı bir gün diliyorum. Sevgili canlar, hesaplarım ve şahsım emrinize amadedir. Sesini duyurmak isteyen, e, ayrıca işte röportaj yapmak isteyen kardeşlerim olursa e, tabii ki büyük bir memnuniyetle röportaj yapabiliriz.
Sol gözümden yaş akar, sağ gözümden de kanlar, sağ gözümden de
Sevgili canlar, şu an neredeyiz? Şu an böyle uzun e, göl dediğimiz bizim böyle Aşağı Kozpınar'la Ağız Sırtı'nın böyle e, ortasından akan e, ırmaktayız ve Uzungöl'ün biraz aşağı mevkisindeyiz. Sevgili canlar, Ordu'dayız, Korgan'dayız ve Karadeniz'deyiz.
Benim derdime düşen
Sizler için nerelerde böyle görsel hazırlamaya devam ediyoruz. Böyle oldukça dere yatağı şu an bulunduğumuz lokasyonda oldukça düz ve gerçekten çok güzel görseli, çok böyle insanın ruhunu, gönlünü e, dinlendiren çok güzel bir atmosferi var.
neden gelir anlar. Ne çabuk geçti bilmem de, başı neler bagaylar, başı neler bagaylar.
Sizlerle paylaşmak istedim. Umarım e, beğeniyorsunuzdur. Umarım biraz çevirelim kameramızı. Bakın görmüş olduğunuz gibi oldukça e, düz bir mevki sayılabilir dere yatağı e, nazarında. Evet canlar, beğeni ve yorum bekliyorum. YouTube hesabıma göstermiş olduğunuz ilgiye sonsuz teşekkür ediyorum.
Geldim gelemiyorsun, gittiğim gitmiyorsun, gittiğim gitmiyorsun.
Başka görsellerde buluşuncaya dek kendinize çok ama çok iyi bakın. En güzeline Yaradan'a emanet olun.